Şarkı yazarken biz
Yapamıyorum. <laughs> O sırada.
O sırada saat bir olmuştur ve annem.
Tım. Uyan çocuk biraz oyun ya. Kalk da şarkını yaz. Birazcık beyni az, beyni bili. Payıcıklar payıcıklar gelsin değil mi? Payıcıklar.
Şarkıyı yazarken biz. Ya kanka hadi artık yaz ya.
Ya kanka yazıyorum ya aha.
Kızacak şimdi annem.
Ya sus tamam yazıyorum. Allah'ım ya Rabbim.
Şarkıyı yazdıktan sonra biz.
Dur bir.
Yes sir!
Yeah! Şarkı bitti.
Bitirdik. Biz şarkımız bakalım nasıl olmuş.
Evet. Başla. Bizim dünya bir gezegen var ve onun adı Dünya. Biliyor musunuz dünyanın içinde biz yani insanlar var. Ve onun arkadaşı bir kişi daha var. Onu söyleyeyim mi? Onu söyleyeyim mi? Güneş, evet, yanlış değil, güneş. Güneş bizi ısıtır. Yo arkadaşlar, yo. La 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 la. Güneş bizim yıldızımızdır. Bana güzel bir ısı verir, yani bize. Yo arkadaşlar, yo. Evet, buydu değil mi?
Evet.
Görüşürüz.